Baba baba suikast gibi çay vermiş bak. Üstümüze dökelim diye. Bu ara bana hep soruyorlar Instagram'dan. Abi nasıl topçu olurum? Sence futbola <laughs> devam edeyim mi diye. Ne bileyim ben. Ben futbolcu olamadım ki sana şunları yap diyeyim. <laughs> Ben anca yapma diyebilirim. Mesela arkadaşlarına uyma. Ne yapıyorlarsa tersini yap. Öyle değil mi şimdi yani? <laughs> Sonra düşündüm düşündüm. Dedim bu kardeşlerimize bir hizmet sunayım ama ne yapayım derken üstüne bir de şey soruları geldi. Abi teknik direktör nasıl olur? Şimdi çocuk haklı. Niye? Ekrana bir bakıyor. Yıllarca Rieker'ink'i gördü. Vitor Pereira'yı gördü. Ulan bunu ben de yaparım dedi. Ekranda şey de yazmıyor. Sakın evde denemeyin falan. Özeniyor, ne yapsın? Ben de bu iki talebi birleştirdim. Dedim ki ben başaramadım. Benim en büyük başarım halı sahada en iyi savunmacı seçilmek, bir de işte Futbol Manager'da Avrupa Kupası'nı kazanmak. Sev yapmadan ha, öyle çakallardan değilim. Dedim en iyisi kim bu işte? Onun hikayesinden çıkarayım. Messi var dedim. Aynen. Değil mi abi? O da bir ara denemelere gitti arkadaşlarıyla. Ha? Ona da bir yakın okunmuş şeker verdi. Onun da yanında hayal kurduğu bir bebe vardı. Bir de onu keşfeden bir hoca. Dünyanın en iyisi benim demiyor mudur yani? Bak mesela dinle. 11 Mart 2001'de Katalan gazetesinin birinde manşet atılmış. Altyapıya yeni bir Arjantinli geldi diye. Ne diyor biliyor musun haberde? Lionel Messi, L değil R. Lionel Messi, Perez diye de eklemiş Terez. Barcelona altyapısının yeni yıldızı. Daha 13 yaşında ve River'dan transfer edildi. Şimdi bu olayları biliyorsun. Bizde de çok olurdu yani. Yeni hacı diye haber yapılırdı. İçinden Sabri çıkardı. <laughs> Ondan işte. Duymuş bir yerden, üfürmüşler kulağına, adını yanlış yazmış. Perez diye bir şey uydurmuş sonuna. Ama aga adam haklı çıkmış işte sonunda. Bugün kasıla kasıla dese ki ilk ben yazdım. Twitter'da adamı kim tutabilir sonra? Değil mi? Şimdi ben bir şey başaramadım ki böyle bir kasılayım size anlatayım. İşte oradan hareketle büyük hizmeti ayağınıza getirdim. Saha kenarına, gazete köşesine, ceza sahası etrafını konuşlanmak isteyenler iyi dinlesin. Sizi Messi'nin ilk denemeye gittiği güne götüreceğim. Sonra da Avrupa'daki ilk hocasıyla tanıştıracağım. Hadi bakalım. Güzel insanlar, Messi 12 yaşında. O da bu videoyu izleyen küçük kardeşlerimiz gibi topçu olmak istiyor. Sıkılmış o bep okek mevzularından. River Plate deneme antrenmanlarına gidecek. Ortağı, arkadaşı Gimenez diye bir bebe. Beraber çıktılar idmana. Dualar edildi, korkular yenildi falan. Ve iki kankadan biri seçildi işte. Yanılıyorsun. Seçilen Gimenez oldu. Ya 3 yıl oynadı Gimenez. Onu da anlatırız da. Sen şimdi bir şaşırdın kaldın. Sallama abi falan dedim belki. Videoyu bıraktın, Google'lamaya başladın. Sakin ol. Peki o deneme maçında tam olarak neler yaşandı? Anlatayım. Önce çay.
Şimdi bir araba hayal et abi. Saat sabahın işte 9'u falandır herhalde. Bizde o saatte gidiliyor ya deneme antrenmanına. Arabayı Vairo diye bir hoca kullanıyor. River'da oyuncu izleme işlerinden sorumlu. Arka koltukta iki velet var. Biri Gimenez, diğeri Messi. Abi anaları babaları yok mu bu çocukların? Onlar arkada başka arabada takipteler. Messi o zaman da aynı Messi. Sakin, sessiz, kendi halinde. Gimenez'e bak bir de. Heyecandan ayakkabılarını evde unutmuş. Babası yarı yoldan dönmüş. Dünyanın benzin masrafı. Maç 87 doğumlularla 85'liler arasında. Gimenez'i atıyorlar 87 jenerasyonunun forvetine. Bizim Leonel de yedek kulübesinde abi. Son bölümde işte hadi sen de gir süt oğlan çekmişler buna. O da nasıl olmuş biliyor musun? Şimdi bu Messi biliyorsun işte hormon tedavileri işleri var. Anne baba çocuğun masraflarıyla ilgilenecek kulüp arıyor aslında. River denemelerinin sebebi bu yani. Bakıyor anne oğlu yedek. Maçta bitmek üzere. Hoca fizik zayıf diye oynatmayacak bunu belli. Anne Messi'ye diyor ki oğlum maç bitmek üzere hocana git biraz da olsa oynatmasını iste diyor. Ondan sonra oyuna giriyor. Neyse abi Gimenez diyor ki sonraları kankam diyor Messi yani son dakikalarda oyuna girdi ama bir görmen lazım diyor. Top Messi'ye geldiğinde diyor karşısında iri yarı böyle yarma gibi bir herif vardı diyor. Herkes ulan acaba ne yapacak diye beklerken bir çaktı diyor bacak arasını. Sonra bir daha, sonra bir daha acayipti diyor. <laughs> 3-5 dakikaya Luna Park etkinliği gibi sığdırmış maharetini bizim Leo. Sonra maç bitince abi bunlara demişler haftaya yine gelin. Bunlar tabii gülü oynaya dönüyorlar. Arkadaşlar hava atacaklar onu konuşuyorlar soyunma odasında. Kızlara tabii kesin işte kızım bir ona çalım bir buna bacak arası. Gimenez işte şey diyordur herhalde ben 11'dim Messi sonradan girdi falan. Hani kıza karşı rekabette öne geçme taktikleri, patates kızartmaları sözlerini almalar falan derken geçti mi baba bir hafta? Bu kez ikisi de 11'de. Bu 87'liler kendilerinden 2 yaş büyükleri yeniyorlar mı abi? 15-0. 15-0 abi. Messi tam 8 gol çakıyor güzel insanlar. İkisi de seçiliyor tabii takıma. Ama şimdi ufak bir sorunumuz var. River Plate altyapısında yer alan çocuk yaştakiler aileleriyle kalmak zorundalar. Dönüşte şimdi Messi diyor ki Gimenez'e kuralı biliyorsun da benim aile Buenos Aires'te değil. Ben acaba sizde mi kalsam? Gimenez de diyor hay hay kanka ben zaten büyük annemdeyim. Gel beraber takılırız. FIFA'da sana bir çakarım falan. <laughs> Ama sonra öyle garip bir şey oldu ki resmen futbolun tarihi yön değiştirdi güzel insanlar. Devamı haftaya. Böyle desem de küfür yerim değil mi? Bak abartıyorsam namerdim. Şimdi burada tarihi bir olay anlatıyoruz. Eğip bükemem mevzuyu. Abi bunlar bir arabayla geldiler dedik değil mi sahaya? Dönüşte öyle olacak haliyle. Şoförün adı neydi? Ha?
Orçun olsa kesin hatırlardı. Şu askerliği bitirse de keskin zekasıyla bir dönse. Evet neydi? Vairo. Arabayla bir çocuk daha alıyor mu abi? Arkaya sıkışın çocuklar, kardeş de bizimle gelecek hesabı. Çocuk geçiyor cam kenarına. Messi ile Gimenez de başlıyor mu abi cam kenarı kavgasına? Ben oturacağım. Hayır ben oturacağım. Messi kısa da boylu. Yine çevik o zamanlar. Tak atlıyor geçiyor camın kenarına. Bu Gimenez de kızıyor abi, nasıl bir adamsa ya. <laughs> Diyor ki gelme ulan bize o zaman. Madem cam kenarını sen aldın bizimle kalamazsın o zaman. <laughs> Ulan işe bak ya. Gimenez diyor ki Messi ondan sonra bir daha gören olmadı. Sadece babama demiş ki ben River'da oynamayacağım. Yani tarihin en büyük ve en yanlış tribi diyebilir miyiz hocam? Eski kız arkadaşlarım da aynı dertten müzdaripler şimdi. Bu arada ilginç bir not daha. O takımda bir ünlü isim daha var. Sonraları baya baya dünya ünlü olan bir kişi daha. Kim? Kim? Gonzalo Higuain. Dur Ercan Taner gibi söyleyeyim. Higuain. Olmadı. Dur Ercan Taner gibi söyleyeyim. Higuain. Gimenez'in hikayeyi kesen adam da o işte. River'da 3 sene oynuyor bu. Sonra bakıyor Higuain'i geçemeyecek. Geçiyor orta sahaya, tamam mı? Sonra bir sakatlık. Sonra aynı yerden bir daha sakatlık. Sonra bye bye happiness. Hocaları diyor ki Gimenez Messi ile harika ikili olurlardı ama bizim Saftirik ne bilsin tarihin en büyük meydan okumasını yaptığını. Baktı olmuyor. Gimenez de bıraktı futbol işte. Messi ile de ne görüştü ne konuştu bir daha. Buraya tam böyle Sinan Çetin lazım değil mi şimdi? Ve kapı açılıyor. İkili yıllar sonra bir araya geliyor falan. Çok güzel olurdu. Ha bir kere iletişimler olmuş. 2010 Dünya Kupası'nda Gimenez Messi'nin Facebook sayfasına Arjantin seninle gurur duyuyor yazmış. Messi de likelamış onu diyor Gimenez. Ezik. Ya küçük kardeşler, siz şimdi nasıl topçu olurum diyorsunuz. O kadar fazla detay var ki hayat bu. Siz gayret edin bakalım sonra olaylar nasıl gelişecek değil mi ama? Heh. Bu hikayeyi ben Federico diye bir adamda da okumuştum. River Olmak diye bir kitap var, onları çeviriyor falan. Söyleyeyim de yani kaynaksız gitmesin iş. Şimdi çaydan bir yudum daha alayım, diğer bir yola gelelim. Bu hikayede de doğru insana, kaşife gelmenin kıymetinden söz edeceğim. Öyle fazla lakırdı etmeden direkt konuya dalalım. Nasıl hoca olurum diyenler için önce Allah isterse olursun demeliyiz herhalde. Şu çayım da bitti, belki yenisini verir Tacan ama o an gelinceye kadar bir anımı sıkıştırayım, dur. Şunu vereyim, tazelerler. O sırada bir şey anlatacağım. Dur. İlerleme Tacan sen de. Şimdi bir gün, o zaman ben Fenerbahçe muhabiriyim. İşte Bülent Ülgen talimat verdi. Fenerbahçeli topçu var Henry Bienvenu. Tweet atmış abi. Ben bu takımda oynamak istemiyorum. Bu ne? Fenerbahçe'de o gün akşam Avrupa maçı oynayacak. Bana diyor ki adamı bul. Ulan Fenerbahçe topçu nereden bulacaksın da konuşturacaksın da sen programda yayınlayacaksın. He he dedim ben. Aradan bir saat geçti, unutmamış. Dedi ki ne oldu? Hani konuşturdun mu adamı? Dedim tamam Bülent abi ciddi ciddi bu adamı konuşturmamı istiyor. Yapacak bir şey yok. Abi bir daldım denize. Bu adam nerede oturuyordur, nerede kalıyordur falan. Bizim arkadaşı aradım, Ozan'ı. Dedim bir bak bakalım Tuzla civarında oturuyormuş. Senin arkadaşın var mı orada? Çevresi çok geniş diye onu aradım. Neyse uzatmayayım. Abi adamın oturduğu yeri bulduk. Tuzla'da bir yerde oturuyormuş. Dedim ki hazır ol, seni almaya geliyorum, beraber gideceğiz falan. Çünkü olay şu yani, kamerayla adamın yanına yanaşma şansım yok ama amatör bir senaryo yazdım kafamdan, onu uygulayıp devam edeceğim. Abi gittik. Güvenlik bizi almadı tabii. İsteden içeri haliyle. Biz de dedim ki hani şuradaki yaşam alanları var. Restoran var, alışveriş merkezi var, market var falan. Buralarda turlayalım. Bakarız belki denk geliriz.
Tam basamakları çıkıyorduk. Ozan'a döndüm, dedim ki nasıl iyi muhabir olursun biliyor musun dedi. Nasıl dedi. Allah isterse olursun dedim. Ama dedim önce karnımızı bir doyuralım. Benim dedim şekerim düştü. Saatlerdir bir şey yemiyorum. Girdik markete abi. Markette ben işte çikolata bir şeyler alıyorum falan. Bizimki dili tutulmuş şey gibi. Süt Kardeşler filmindeki Adile Naşit gibi beni dürtüyor. Lan oğlum ne oldu diyorum. Bak bak diyor, eliyle gösteriyor. Bir baktım Bienvenu. Markette alışveriş yapıyor abi. Almış eline şeyi, market arabasını falan. Senaryoyu da önceden konuşmuştuk. Dedim sen aç bakayım şu telefonu. Gir bakayım video kaydına. Ben sokuldum Bienvenu'nun yanına. Dedim niye oynamıyorsun? Öyle oldu böyle oldu. Abi ondan sonra çok güzel iş patlattık yani. Bayağı da ses getirmişti. Sonra da tabii bu röportajın akabinde de takımdan gönderildi. Şimdi bunu niye anlattım? Bir çayım gelsin diye anlattım. Çayım gelmedi. İkincisi de orada bir hani Allah isterse dedim ya, benim de öyle bir Allah isterse hikayem var. Tamam şimdi bu Messi en büyük olur diyen çok adam var mıdır güzel insanlar? Bugün 1000 kişi çıkar herhalde ben demiştim diye. Elif Elmas'ın bile 50 sahibi çıktığına göre değil mi? Ama bir adam çok özel. Rodolfo Borrell adamın adı. Borrell, böyle La Casa del Papel gibi telaffuz edeceksin. Diyor ki abicim her şeyi ben yapmadım. İnsanlar diyor belli bir yetenekle doğar. Önemli olan o yeteneği dışarı çıkarmak. Bu adam Messi İspanya'ya geldiğinde U14'teki ilk hocası, öyle kalsın aklında. Yani Avrupa'da ona hocalık yapan ilk adam. Kim var başka o takımda? Fabregas var mesela. Pique var. Öyle düşün yani. Getiriyorlar Messi, atıyorlar bunun önüne. Eline de özlük dosyasını tutuşturuyorlar. Allah'tan hoca iyi işte. Yoksa ah gurbet, zalim gurbet türküsü söylerdi Messi yeminle. Dosyasına bir bakıyor Borrell hoca. Arjantin gazetelerinde bu Messi için yazılan yazılarda gambetar kelimesi var. Ne demek? Dribbling işte. Bir de enganche yazıyor. 10 numara demek. Biliyoruz da konuşuyoruz. Ardı sıra övgülü metinler. Sen de iyi dinle. Aman şöyle iyi, aman böyle iyi topçu. Yani kızını verirsin adam o kadar metiye. Ama bir parça adam bu da yani. Hoca da çekiniyor haliyle. Bundan 10 numara olur mu şimdi yani falan. Borrell diyor ki ama o dönem kulüpler genç oyuncuları alıp dünyanın bir ucundan getirmezler. 13 yaşında zaten bir şey olmalı diyor. 2 hafta deneyelim bakalım dediler. 2 dakika sonra okey verdiler. Hey, yetenek harika bir şey ya. Ha? Diyor ki hoca bu velet idmana bir çıktı. Karar verme hızı, işte çabuk ayakları, 3-4 kişinin belini kırması o kadar iyiydi ki çalım yiyen çalım yediğini anlamıyordu diyor. Düşün. Daha diyor siz adını söyleyemeden topu filelerde görüyordunuz. Aynı benim gençliğim. Ziya.
Ziya.
13 yaşında da bizim Messi şimdiki gibiymiş beyler. Sürekli pazara gönderip golü yapıştırıyormuş. Borrell Hoca diyor ki Cruyff gibi, Pele gibi futbol oynamak için doğmuş Messi de. O beni bulduğu için değil, ben ona denk geldiğim için kendimi şanslı hissediyorum diyor. O çok yetenekliydi. Ben de zabıt tuttum, rapor verdim o kadar diyor. İllaki fazlasıdır şimdi hoca mütevazı davranıyor. Ama 13 yaşında da şimdikinden farklı olmaması bize şu mesajı veriyor. Yetenek hep vardır, sonradan edinilmez. Yani sen de yoksa güzel kardeşim çok da şey yapma. Yetenek varsa da sonuna kadar zorlamayı da bırakma. Daha isteyip de yapamayana ben denk gelmedim.
Peki bir şey soracağım.
Heh.
Gimenez ne yapıyordur şu an?
Gimenez ne yapıyordur? Güzel soru. Söyleyeyim mi? Gümrük memuru olmuş. Uğraş dur şimdi değil mi? Neyse. Çay gelmedi, biz çaya gidelim. Hadi görüşürüz.